Şimdi konuğumuzu hemen yayına davet edelim. Gebze e, Polonez işçisi kadınlar biliyorsunuz direniyorlar ve günlerdir açlık grevindeler. Dün fenalaştılar e, ve Çağlayan e, Adliyesi önünde çadırda nöbet tutuyorlar. Bakın arkamızda temsilcileri Tekgıda-İş Örgütlenme Uzmanı Yunus Durdu. Yunus Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Kolay gelsin. Ee, oradaki tüm hanımefendilere de selamlarımı iletin lütfen.
Teşekkür.
Ee, kendilerini selamlıyoruz. Ne yaşıyorsunuz? Ne için grev yapıyor kadınlar? Kaç gün oldu? Buyurun, ekran sizin.
Buradaki, buradaki Polonez fabrikasının kadınları yüz kırk beş gündür anayasal haklarını kullandıkları için, sendikalı oldukları için işten atıldılar. İşçiler geçinemiyorlardı. Asgari ücretin altında ücret alıyordu bu kadın işçi arkadaşlarımız. Ve yüz kırk altı işçi arkadaşımızı bir gecede bir mesaj ataraktan yirmi yıllık, on sekiz yıllık çalışan kadınlarımızı e, hırsızlık ve yüz kızartıcı suçtan işten attılar. Ve o gün bugündür işçi arkadaşlarımız işe dönmeyi, anayasal hakları, sendikal haklarıyla çalışmak istediklerini ve günlerdir bunu kamuoyuna aktarıyorlar. Bununla ilgili Sayın Çalışma Bakanı teftiş kurullarını görevlendirdi.
Evet.
Bu fabrikada neler oluyor diye sizlerin de yayınlarında sıkça gündeme getirdiğinizde bunu e, Çalışma Bakanı'nın teftiş kurullarının incelemesi sonucunda buradaki atılan işçilerin tamamı anayasanın onlara verdiği sendikal hakkı kullandığı için atıldıklarını tespit etti.
Evet.
Bununla ilgili Çalışma Bakanlığı bu işletmeye e, dört milyon civarında bir para cezası uygulayarak da burada kırk altıncı koddan atılan işçilerin kırk altıncı kodu, yüz kızartıcı kodunu sıfır dört koduna, yani tek taraflı fesih hakkına çevirdi.
Hı hı.
İşçilerin işsizlik ödeneğini almasının önünü açmıştı. Ve bununla ilgili de Çalışma Bakanlığı bu şirkete suç duyurusunda bulundu, Cumhuriyet Savcılığına. Ama biz o gün bugündür ne tazminatlarımızı alabildik, ne işimize dönebiliyoruz, ne sendikal haklarımızı kullanıyoruz. O günden beri günlerdir polisin ablukası altında, fabrikanın önünde tam dört aydır bunu bazen işçilerimiz ters kelepçeler, bu kadın işçilerimize ters kelepçe vurularaktan gözaltına alındı. Emniyet müdürü bizi çocuklarımızla tehdit etti. Sizler bu eylemleri, bu barışçıl eylemlerinizi yaparsanız sizin çocuklarınız başarılı olsa da sizin çocuklarınız devlet dairelerinde iş bulamaz diyerekten çocuklarımızla tehdit ettiler. Ama bizim her şeyden önemlisi bilmedikleri bir şey vardı. Burada yirmi yıl çalışan kadınlarımızı hırsızlık ve yüz kızartıcı suçtan çıkartan şirkete karşı bu insanların hepsi Çatalca'nın köylerinde oturan köylü kadınları, köylü işçileri. Yani herkes birbirini tanır. Köye gittiğinde sen yüz kızartıcı suçtan çıkartılmışsın. Niye çıkartıldın? Hırsızlık mı yaptın fabrikada deyip herkesin e, kafasını eğdiği bir ortamı yarattılar. Onun için bu kadınlar onur mücadelesi veriyorlar ve bu mücadeleyi verirken de Biz sesimizi kaymakamdan valisine, Çalışma Bakanı'na kadar gittik. Bu sorunlarımıza çözüm bulamadık. Hı hı. Bunun için biz Çatalca'dan Ankara'ya yürüyüş kararı aldık. Sesimizi tek duyuramadığımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız kalmıştı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarıyla ülkemize gelip faaliyet gösteren Ürdünlü Kraliyet ailesine ait olan bu fabrikanın sahipleri Türkiye'nin bütün teşviklerinden faydalanırken ve bizim işçiler anayasal hakkı kullandığı için işten atılıyorsa, buna Çalışma Bakanı da sessiz kalıyorsa, kendi teftiş kurullarının kararını bile e, uygulatamıyorsa, Sayın Çalışma Bakanı dün on altı milyonun karşısına geçti, işçilerin hak ve hukuklarından bahsetti. Yeni asgari ücretle ilgili bazı temennilerde bulundu. Buradan sizin aracılığınızla bir kez daha çağrı yapıyorum. Şu an burada yüz tane kadın işçi dört gündür Çatalca Adliye Sarayı'nın tam karşısında betonda yatıyorlar. Yağmurda, çamurda işçilerin üstüne atılacak bir e, naylonu bile çok gören. Burada bayılan işçilerimiz var. doksan saattir açlık grevinde olan kadın işçilerimizden on altı tanesi hastaneye kaldırıldı.
Evet.
Az önce de yine bir tane sizin yayına bağlanmadan önce erkek arkadaşımız, kalp hastası olan arkadaşımız çok ağır bir şekilde hastaneye kaldırıldı. Şu anda e, gözlem altına alındı. Yani buradaki kadın işçilerimiz sokakta yatarken sadece bunlar anayasal haklarını kullandığı için işten atıldı ve bunu Türkiye'nin günlerdir, aylardır bütün kamuoyunu, televizyonları gündeme taşırken Sayın Çalışma Bakanı bu şirketle ilgili işçileri işbaşı yaptıramıyorsa, Çalışma Bakanı bir ağırlığı yoksa bir Ürdünlü şirketin, kanunları tanımayan bir şirkete ağırlığı yoksa Çalışma Bakanlığı görevinden bir an önce istifa etsin. Çünkü o te, e, işçilerin Çalışma Bakanı değil, patronların Çalışma Bakanı olmuştur artık.
Hı hı.
Biz buradan Adalet Sarayı'nın önünde adalet arıyoruz.
Yunus Bey,
Tam beş ay geçmesine rağmen bizim daha mahkemelerimiz görülmedi. Ve burada biz yürekli bu ülkenin kanunlarını, anayasasını korumakla mükellef olan, yemin etmiş olan yürekli Türk milletine, Türk işçisine sahip çıkacak. Biz hakim, savcı, anayasa profesörü, hukukçular arıyoruz bu adliyenin önünde.
evet, siyasilerden destek görüyor musunuz diyecektim. Ee, bekliyoruz dediniz. Yani yanınızda olan e, çeşitli örgütler, partiler ya da devlet kurumlarından hiç sizinle temasa geçen ya da bu konuda mesaj iletenler oldu mu? Tamam, bakanlıktan bir sonuç alamadınız ama bunun yanı sıra.
Şimdi Türk İş Konfederasyonumuza bağlı başta Türk İş e, Başkanımız Sayın Ergün Atalay olmak üzere e, çeşitli sendikalarımızın genel başkanları buraya desteklerini sunuyorlar, yanımızda oluyorlar.
Hı hı.
Ama biz e, tabii ki burada başta Türk İş Başkanımızdan ve siyasi partilerimizden artık burada insanlar kefen giydi, ölüyorlar. Buradaki insanlar beyaz kefenlerini giydiler, doksanıncı saate girdi.
Evet.
İnsanlarımızın, buradaki kadınlarımızın hepsi hastalandı, hepsi öksürüyor.
Evet maalesef.
Evinde çocukları ağlıyor, burada anaları ağlıyor, babaları ağlıyor.
Orada e, konuşabilecek bir hanımefendi var mı?
Yani
Çünkü bu Polonez işçileri direnişi kadın e, kadınların e, bir mücadelesi.
var. Gel abi.
Siz de çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz ama bir kadına söz vermek isterim eğer yanınızda, yörenizde bulunan bir hanımefendi varsa.
Abla konuş.
Evet, biz anayasal hakkımızı istiyoruz.
Buyurun, hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun, ben sözü, sözü size bırakayım. E, buyurun hanımefendi.
Evet, biz Polonez işçisi olarak anayasal hakkımızı istiyoruz. Beş aydır dışarıdayız. Artık bir Ürdünlüye söz geçiremiyorlarsa biz Türk vatandaşı olmayalım. Suriye kapısı açılmışken Suriye'ye taşınalım. Yani biz hakkımızı istiyoruz. Anneler olarak, kardeşlerimiz olarak biz beş gündür, altı gündür açız, sokaktayız. Kimse bizi görmüyor, duymuyor. Duyun artık. Yeter. Bütün arkadaşlarımız hastanelik oldu. Hepimiz hastayız. Sesimizi duysunlar lütfen.
Peki, çok teşekkür ederim. E, umarım mesajlarınız iletilir. E, ve sağ olun.
Evet.
Başka konu...
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Umarım da sağlık durumları da tabii çok beş altı gün oldu.
Ben buradan söylemek istediğim şey,
Açlık grevindeler e, ve e, bir bir hastaneye kaldırılıyor e, işçiler. E, orada <clears throat> diğer e, çalışma e, görüntüyü gide, göremedim ama e, başka kişilerden de destek... Ha, hanımefendi buyurun. Buyurun sizi dinleyelim. Göremediğim için söz veremedim. Buyurun.
yani sözüm, bizim sesimizi duysunlar artık yani. Yapacak bir şey yoktur. Dört gün oldu bak, bayılan, hasta olan, şeker olan, tansiyon olan burada. Yani zor duruyoruz ayakta.
Sizin sağlık durumunuz nasıl şu anda?
Duysunlar. Tansiyonum şu anda sekize dört tansiyonla ayakta durmaya çalışıyorum. Zorla. Yani duysunlar, burada adalet arıyoruz. Söylenecek söz yoktur. Sözün bittiği yerde Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Artık duysun. Yeter.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sizi yormak istemem. E, kolaylıklar diliyoruz. Umarım sesiniz duyurul, duyulur e, bugünlerde. Buna vesile oluruz. Durdu Bey, Yunus Bey, çok teşekkür ediyorum size de katıldığınız için. İşçilerle bizi buluşturmuş oldunuz.
Biz teşekkür ediyoruz Polonez İşçilerinin sesini duyurduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Flash T V ve ailesine ve size.
Sağ olun efendim, teşekkür ederiz. Evet, biz de an be an, gün be gün takip edeceğiz. İşçilerin sağlık durumu, biraz önce birinin e, fenalaştığı, kalp sorunu yaşadığı ve e, açlık grevine bağlı olarak yaşadığı bir sorun nedeniyle hastaneye kaldırıldığını söyledi Yunus Bey yayınımıza bağlanmadan önce. Yine pek çok kadın hastaneye gitmiş, ambulanslar aracılığıyla artık e, dayanamıyorlar. Açlık grevinin etkilediği hanımefendi de söyledi. Düşük tansiyonla şu anda burada durmaya devam ediyorum dedi. Polonez e, direnişçilerini buradan selamlıyoruz efendim.